Bursanın Fethi. Bursa Kuşatması ve Fethi. Osmanlı Devleti tarafından 1314 yılında başlayan Bursa Kuşatması 10 seneden fazla sürdü. 1324'te hastalanan Osman Bey kumandayı oğlu Orhan Bey'e devretti. Orhan Bey Mudanya Limanı'nı ve Orhaneli'yi fethederek Bursa'nın Bizans ile bağlantısını kesti. Aralıklarla 10 yıl süren kuşatma sonunda Bursa teslim oldu. İpek üretiminin merkezi olan Bursa, Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı. Osmanlıların bu dönemde Sakarya Havzası ve Marmara bölgesinde yaptığı fetihlerdeki amacı batı yönünde ilerleyip Rumeli'ye geçmekti. Kuruluşu milattan önceki yıllara dayanan Bursa daha sonra Romalıların eline geçti. Roma'nın Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölünmesinden sonra çevresiyle birlikte Doğu Roma İmparatorluğu Bizans'ın idaresinde kalmıştır. Osman Bey'in siyasi faaliyetlerinden bahsedilirken işaret edildiği gibi Osman Bey Bursa'yı kuşatma altına almış fakat fethine muvaffak olamamıştı. Bununla beraber Bursa'ya Bizans'tan gelecek yardıma mani olmak için şehrin yakınlarına iki kale yaptırmış, bunlardan birine Aktimur'u, diğerine de Balabancık'ı muhafız olarak tayin etmişti. Böylece Osman Bey Bursa'ya dışarıdan gelebilecek yardım yollarını denetim altına almış oluyordu. Bu sebeple 1315 yılından itibaren Bursa Osmanlılar tarafından çevresinde inşa edilen kaleler vasıtasıyla bir manada muhasara altına alınmış oluyordu. Orhan Bey 1326'da büyük bir kuvvetle Bursa üzerine yürüdü. Aşık Paşazade ve Neşir gibi kaynaklar Osman Gazi Bursa'nın fethinden önce oğlu Orhan'ı Gazi Mihal, Köse Mihal, Turgut Alp ve Şeyh Mahmud ve Şeyh Edebalı'nın kardeşi Oklu Ali Hasan'la gönderdi. Orhan Bey bu tecrübeli komutanlarla görüşerek Bursa'nın güneyinde ve bir bakıma Bursa'nın anahtarı durumunda Andreanos Kalesi'ni alıp yıktırdı. Orhan Bey'in gelişinden önce kaleyi boşaltıp Elete Dağı'na çıkmış olan halk ve kale beyi Orhan'a itaatini bildirdiler. Bunun üzerine tekrar yerlerine iade edilen halka karşı Orhan Bey insaf ölçülerini aşmayacak derecede merhamet ve hoşgörülü bir şekilde davrandı. Bundan sonra Bursa önlerine gelen Orhan Gazi Pınarbaşı mevkinde karargahını kurup kaleyi kuşattı. Bizans'tan beklenen yardımın gelmeyeceğini anlayan ve kaleyi kurtarmaktan da ümidini kesen kale beyi Gazi Mihal Bey vasıtasıyla ve bazı şartlarla Bursa teslim edeceğini bildirdiğinden 6 Nisan 1326 tarihinde Bursa Osmanlılara teslim edildi. Kale muhafızı olan Evranos da Müslüman olarak Osmanlıların hizmetine girdi. İlk cuma namazı bir manastırda kılınmış, şehir temizletilmiştir. Sahipsiz kalan evler gazilere dağıtılmış, evlerinde kalan Hristiyanlara ise adaletle davranılmıştır. Şehre bir dizdar ile subaşı tayin eden Orhan Gazi, gazilerle birlikte ölüm yatağında bulunan babasının yanına dönmüştür.
Osman Bey Bursa'nın fethi haberini aldıktan sonra çok yaşamamış, oğlu Orhan Bey'e devlet idaresi hakkında tavsiyelerde bulunduktan sonra kendisinin Bursa'da Gümüşlü Kubbete gömülmesini vasiyet ederek 69 yaşında 43 yıllık liderlik sonunda vefat etti. Bursa'nın fethinden sonra Orhan Gazi için ele geçirilmesi gereken hedef artık İznik olmuştur. Bursa'nın zaptından sonra Osmanlı Beyliği'nin merkezi buraya nakledilmiştir. Yeni hükümdar burayı yeni binalarla süslemiştir. İnşa edilen dini, sosyal eserlerle şehir Müslüman Türk şehri olma hüviyetini kazanıp yeni bir çehreye büründü. Orhan Bey daha işin başındayken eski kiliseleri mescit ve medreselere çevirdi. Bursa'da fakir ve yoksulları doyurmak için imaret yaptırıp onlara vakıflar tahsis eyledi. Buradaki bilgin ve hafızlara da maaş bağladı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.